Cu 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 cu. Cemile Sultan. Cu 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 cu. Nasıl olmuşum Cemile abla?
Maşallah, maşallah. Allah nazarlardan korusun.
Ay yerim ben seni be kız.
Oh, oh misler gibi olmuşsun.
Hak etti ama Turgut da değil mi?
Etti vallahi.
Hah.
Ay Fikriye. İnşallah her şey düzelir, eskisi gibi olur. Senin de yüzün gülsün artık be kızım.
Ay inşallah Cemile Sultan ya. Ama bakacağız. Yani şans istedi verdik. Şansını kullandı kullandı. Vallahi kullanamazsa çatadan ak boşarım Cemile abla. Hiç gözümde yok ha. Kız şu dünyaya bir kere geliyoruz. Hiç kahır falan çekemem. Ayol mutlu olmak benim de hakkım. Ben de insanım. Aa, şş.
Merhaba.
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 Mehmet amca yok mu? Hayırlı olsuna geldim.
Sağ ol kızım. İçerideydi. Mehmet Efendi. Gel bak kim geldi.
Hülya?
Mehmet amca, aileden sayıp beni nikaha çağırmadın ama bak ben hediyemi alıp geldim.
Buyur geç kızım. Geç otur. Fikriye, çay koysana.
Tabii tabii.
Bir çay daha dökeyim mi kızım?
Teşekkür ederim.
Pek taze, içseydim bir bardak daha.
Yok.
Cemile ablacığım niçin ısrar ediyorsun? Belki kadının bir işi var. Belki gidecek. Israr etmesene bırak.
Deniz de araba aldı ama Mirat'tan bir türlü ayrılamıyor.
Aynı yere gidiyorlar. İki araba gidip niye müsriflik yapsınlar ki?
Ha. Tasarruftan diyorsun sen.
Aa kız sen deli misin? Karı koca onlar niye ayrı ayrı gitsinler ki?
Aa. Karı koca mı?
Ha.
Afiyet olsun.
Sağ ol evladım.
Gel gel Mirat beraber olsun. Taze çayımız var, gel Deniz.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Ay şuna bak. Kız Cemile abla ya. Maşallah genç kız gibi. Dilimi ısırıyorum tütü tütü tütü. Maşallah sübhanallah bahar dalı gibi be.
Teşekkür ederim Fikriye. Babacığım akşam yemeğe bekliyorum sizi.
Tamam kızım. Gideriz değil mi hatun?
Tabii. Sağ ol kızım.
Görüşürüz.
Deniz? Ne bu afra tafra?
Hülya konuşturtma beni şimdi. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum demedim mi?
Ben senin asıl sıkıntını biliyorum. Mirat'la ilgili söylediklerim battı değil mi sana?
Yeter be. Ayol sen ne yüzsüz bir insanmışsın ya. Nezaket gösterdik soframıza oturttuk seni, önüne çay koyduk. Hem Deniz de görmek istemiyormuş seni. Ne laf sokuyorsun kadın yılan gibi.
Bana mı diyorsun sen?
Ay sana diyorum ablası. Allah aşkına senden başka bir yılan mı var şu cennet bahçesinde? Kalkmış bir de arkadaşımın kocasına laf konuşuyorsun utanmadan. Kıskanıyor musun nedir anlamadım ki gudubet. Kıskanıyorsan da oh canıma değsin. Çatla da patla inşallah.
Bana bak. Seni parçalarım.
Ay yavaş parçala be. Senin o çatallı dilini kopartır kulağından sokarım ha.
Hadi bir dene. Geri zekalı.
Sensin gerizekalı.
Fikriye!
Ne yapıyorsun?
Çok ayıp ediyorsun ama Hülya. Biliyorsun Fikriye'nin durumunu.
Bir de sen bunu mu koruyorsun bana? Bu komplocu, fitneci manyağı.
Ben seni var ya paramparça ederim.
Dur kızım. Fikriye dur.
Bırak Cemile abla ya.
Ay yapma.
Bırak.
Elimde CD var Deniz. O çalıştığım fabrikada çantana o bluzu sokup seni hırsız pozisyonuna düşüren manyak bu işte.
Ne diyorsun sen be? Ne fabrikası Cemile abla? Ne diyor bu Deniz?
Tamam Fikriye, neyse ne. Geçmiş gitmiş.
Ne haliniz varsa görün be.
Defol git be! Defol git! Yılan manyak! Şeytan! Gelme bir daha mahallemize! Cemile abla ne diyor bu böyle fitne mitne? Bir fabrika bir şey. Ne bu fabrika ya?
Manyaklara bak be. Bunların hepsini böcek gibi ezmek lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.